Kutu vereyim. Onun kutusu vereyim.
Onun kutusunu vereyim. Tam kutu.
Arkadaşlar üç bin like bizim challenge'larımıza.
Dört bin like, dört bin like.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Adria, Adriana Hanım'a hoş geldin Adriana bizim kanalımıza.
Uzun
Evet.
Ali Baba Channel hoş geldin Adriana Hanım kanalı.
Hoş geldiniz. Yeni bir challenge'la yine beraberiz. Uzun zamandır yapmamıştık. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Evet.
Challenge'lar başlıyor. Buyurun bakalım.
Bir dakika. Bir,
Açın bakalım. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Aç. Hoppa. Doritos, Doritos.
Tamam.
Onu bana verin, onu bana verin. Onu siz yiyecek haliniz yok. Do- Doritos'u bir ben kameraya göstereyim.
Evet. Alice'nin de yiyecek hali yok. Sadece deniyoruz.
Evet, Doritos.
Var var.
Doritos.
Sana göre bir şey değil değil mi Adrianочka? Doritos güzel mi oldu?
Biz böyle bir soru sormuştuk en güzel cips hangisi diye. Çoğunluk Doritos söyledi, haberiniz olsun.
Evet.
Yani Doritos ama e, Lay's.
Benim Lay's. Lay's fırında seviyorum.
Lay's fırında seviyor.
Kim seviyor Lay's fırında? Kim benim takımım?
Hadi bakalım. Doritos. Yalnız alalım, yeter. Yeter.
Yeter.
Normalde cips yemiyoruz.
Yemiyoruz.
Sadece challenge için. Devam ediyoruz. Alayım onu. Hemen alayım. Hemen alayım. Arada götürmeyin.
<laughs> Çaktırmadan geri koyalım.
Aradan götürmeyin. Hadi. Onu da bana uzatır mısınız? Adriana'nın like'ları bitmiyor. İkincisi geliyor. Buyurun.
Ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hoppa. Çilek, çilek.
Klas.
Çilek.
Ah, ısır.
Çilek. Güzel ama değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Hmm. Birer tane jelibon.
Birer tane.
Jelibon birer tane yapabiliriz, değil mi?
Evet.
Hmm, çok güzel.
Çileğin tadı da güzel ama değil mi? Çileğin mevsimi geldi.
Evet Alisa, sen de bir tane.
Bol bol çilek yiyin. Bol bol çilek yiyin. Afiyet olsun.
Sezon geldi değil mi artık?
Bak ikisinden bir de alıyor. Adriana normalde koydun mu ağzına? İkisinden beraber yiyor ya.
Evet.
Hem jelibonunu yiyor. Devam edelim mi?
Hı hı.
Devam edelim çünkü asıl sürpriz geliyor. Bu seferki hayvan çok beğeneceksiniz ya. Devam ediyoruz.
Evet, sürpriz bakıyoruz. <laughs>
Ağızlar tatlansın. Ağızlar tatlansın.
Da, Adriana daha korkunç değil.
Hadi bakalım açın. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hoppa. Dondurma, dondurma.
Tamam.
Dondurmaları alalım. Onları da bir göstereyim.
Ay bir daha.
Evet.
Bakın bunların renkleri. Bunlara bayılıyorum. Ben de bunları mı yesem acaba?
Açayım mı size?
Evet, hadi bakalım.
Aç. Açalım.
Aa, ne dedi?
Challenge yasasın. <laughs> Neler?
Çünkü challenge'da hem kamera arkasında hem kamera önünde herkes yiyor.
Neler yiyorlar? <laughs> Al.
Al.
Deneyeyim mi?
Aa! Al.
Tamam. Al. Bu zaten ekşi. Karadut.
Tamam, dondurmalar elinizde kalsın.
<laughs> Bir dakika vereyim bana babası.
Göster.
Ne sen kendi yedin de?
<laughs>
<laughs> Çok.
No, no, no.
Evet, dondurma çok güzel gerçekten ya. Böyle şu renk çok turkuaz renk çok güzel. A yüz birde aldık onları.
Rocco markasını da göstereyim de. Almak isterseniz.
A yüz bir.
A yüz birde varmış. Ama tadı gerçekten dondurma kadar tatlı. Adriana'nın dudakları çok güzel oldu. <laughs> Hmm.
Burunda. Şimdi baba sen bize herhalde bir şeylere hazırlatıyorsun yani böyle bizi tamlandırıyorsun,
Üç sürdü.
Vallahi olduğun, olduğunuz yerde zıplatacağım.
ee, şey yapıyorsun.
Öyle. Biz aslında bunu ilk almıştık. İlk jelibonunu bundan yapmıştık ama hayvanı bulamamıştık, anca bulduk. Öyle, öyle hazır olun, evet. O öyle zıplıyor. <laughs>
Öyleyse o zaman Adriana'yı çıkartalım.
Bence de Adriana'yı çıkartalım.
Adriana çıkar. Hadi görüşürüz.
Adriana'yı çıkartalım çünkü zıplayabilir.
Adrian, Adriana Hanım kanalına lütfen abone olun.
Abone olun.
Tatlı kanalımıza.
Hadi bakalım, alacağım şimdi tabakları.
Tamam o zaman Adriana hadi gidelim.
Adriana bay bay yap, bay bay.
Bay bay yap arkadaşlara.
Baba.
Bay bay. Hadi öbür tabağı da uzat bana Ali.
Ay dilimi ısırdım.
Yavaş yavaş, heyecan yok, heyecan yok.
Kadar.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Adriana'yı
Evet, heyecanlı mısınız? Geliyor, geliyor, geliyor.
Adriana'yı götürdüm.
Ay, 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 ay. Şu tabağı, şu tabağı ben de koy. Ay.
Dur dur, korkmayın, daha ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ne korkuyorsun? Evet, bak bir dakika, bir dakika. Açın deyince nasıl?
Bir dakika Ali. Belki senin tabağından.
Bir dakika. Nasıl, birazcık daha önüne çek, birazcık daha önüne çek.
Öyle mi?
Yok yok, sana doğru yani.
Bana mı doğru? Bana bir şey atlayacak mı şimdi üstüne? Bir dakika Ali, bir dakika.
Gel, gel.
Ali heyecanlanma.
Hadi. Bir.
Ali, Ali sana...
Bir.
Ay, bana bir şey zıplamaz mı şimdi?
Zıplamaz. Aç. Bir.
İki, üç.
Üç. Hoppa! Bakın. Bakın. Bak kurbağa. Yeşil kurbağa. Dur dur, zıplamasın hadi dur. Bak çok güzel duruyor şu anda. Bakın nefes alıyor.
Evet.
Kendine bakıyor. Diyor ki benim jelibonum da güzel oluyormuş diyor. Vallahi bu kadar sakin durmasına şaşırdım. Normalde normalde zıp zıp zıplıyordu.
Evet. Ali çok yakın yakınlaşma çünkü tam sana şimdi zıplayabilir.
Baksanıza heyecanlandı.
Bana bakıyor şimdi.
Heyecanlandı, gördünüz mü?
Vak vak. Sen onu yakın çektin mi?
Vak vak.
Çek yakın.
Yakın çektim, bir daha çekeyim.
Vak vak.
Çok güzel.
Çok çok yaklaşmak
Aynı renk ya.
Vak vak.
istemiyorum zıplamasın diye korkudan.
Ama baksana. Kameraya çıktığını anladı vallahi bak. Helal olsun
Wow.
Evet, poz, poz, poz veriyor.
sana. Baksana şuna ya. Bak bak harika gözüküyor, harika. Ne haber?
Evet.
Yeşil kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
<laughs>
Yüzerim derede.
Kuyruğu var, kuyruğu var.
Tamam dur dur dur.
Bir dakika. Şey de güzel bizim.
Aa, o da çok harika.
Ay zıplayacak şimdi zıplar.
Şey şey şey, şey. Ali Ali şeyi bana çevirsene. Jelibonunu çevirsene. Yok kırma. Şey, hayır hayır öyle değil.
Yanaşmaya
Bak.
Benim kurbağa kardeş.
Bakın o da çok güzel olmuş. Hem de.
Ben kurbağadan korkmuyorum asıl da yani zıplamadan insan şey yapar yani yüzünü zıplar.
Yani stres olur.
Stres olur. <laughs>
Evet.
Yani stres şarkıya dönmeniz gerekir.
Stres çarkı niye getirmedi?
Oğlum ver şunu lan.
Bir dakika. <laughs> Kendini ya. Tamam bir zıplasın ya. O kadar da olmaz.
Yok zıp, zıplamak istemiyorum.
Bak diri.
Dur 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 öyle kapakla olmaz. Şey bu challenge ben onu eline almak zorundayım.
Oy!
O zaman sana eldiven vereyim mi? Eldiven vereyim mi? İster misin? Al bir tane eldiven vereyim istersen.
Çok enteresan bir hayvan ya.
Al. Hangi sağ mı sol mu? Sağ.
Şey mi olmaz mı?
Deniz.
Ay tamam tamam hareket etti artık.
Hangi gidiyor?
Vay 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 vay.
Yüzüyor.
Bak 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 bak. Bana mı geliyorsun? Bak belki arkadaş zannediyor bunu ya.
Şöyle yanına götür bakalım ne yapacak. Götür yanına. Merhaba de.
Merhaba.
Kurbağa. Kurbağa merhaba.
Şey çıktı.
Merhaba kurbağa.
Merhaba.
Nasılsın? Acaba hani prenses mevzusu var ya, öpünce prensese mi dönüşüyor? Prense dönüşüyordu.
Hadi sen öp. Hadi öp. Hadi öp. Hadi öp. Hadi öp. Hadi öp.
Ben erkek değilim, ben sen prens, sen o.
Ha,
Hayır.
Sen öp.
sen sen.
Kız.
Hayır sen sen.
Kız öpüyor.
Sen.
Kız mı?
Hayır, hayır.
Ya kız öpüyor. Harika hayır.
Hayır, kız nerede öpüyor ya? Bu sen öpersin de bu.
O prens oluyor.
O zaman baksana yorumlarda yazsınlar.
Hayır, tam tersi.
Kız mı öpüyor erkek mi? Biz bilmiyoruz.
Kim öpsün ya onu?
Bence sen.
Ya onu el, elle dokunmak olmaz mı?
Hadi dokun. Hadi dokun.
Zıpla. Bak bak.
Bak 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 bak.
Yalnız bir, şöyle bir şey var. Bu şeye gelen e, beyaz tabağa ve beyaz masaya gelen böyle donup kalıyor.
Evet.
Evet. <laughs>
Yılanlar da böyle olmuştu. Hatırladınız mı?
Evet.
Yılanlar da böyle olmuştu.
Herkes iguana öyle, herkes öyle.
Böyle bir iguana da öyle olmuştu.
Hadi.
Böyle bir donup kalıyor.
Alo.
Siz zıplatmak mı istiyorsunuz onu?
Evet.
Şöyle bir şöyle bir yaklaştırın. Yok zıplamıyor ya.
Ha komik.
Çok çok uslu oldu ya. Acayip uslu oldu ya.
Evet ya. <laughs> Hadi çık hadi çık hadi.
<laughs> Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ne tatlı.
Nereye gidiyor?
Şey gidecek de işte masadan zıplamasın.
Gönderin. Bak gidiyor Ali. Ali bir yere gidiyor. Gidiyor Ali. Gidiyor. Evet gidiyor. Ama masadan zıplatmayalım onu.
Evet.
Basını zıplarsa buraya gelecek.
Masadan zıplatmayalım.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Şimdi onu bahçeye bırakacağım.
Evet biz şimdi onu göle götüreceğiz.
Hadi, hadi.
Hı.
Hadi şuradan.
Ay.
Zıpla.
Hadi zıpla. Hadi zıpla.
E. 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 E.
Zıpla zıpla şey.
E.
Yok, zıplamıyor.
Dur dur yapma yapma.
Akıllı hayvan zıplamıyor. Yapma Ali, yapma dur.
Yapma yapma.
E, e, e.
Yapma yapma.
Bak ta, ta nereye zıpladı, ta nereye.
Arkada. Bir dakika ver.
Dur bakayım nerede kaldı?
Bro.
Nerede duruyor baksana şuna ya. Askıda kaldı orada.
Bir dakika bir dakika ver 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 hızlı alayım. Ver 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 ver.
Al al.
Acı hayvan acıya doyum dayanmaz.
Dur al, alsın oradan dur.
Ay ben buraya kaçayım. Ben de bakacağım.
Dur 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 dur.
Dur al onu.
Merhaba.
Zavallı.
Zavallı tavuk.
Kapatıyorum Nasya burayı.
Güzel.
Aldın mı?
Bir şey olmuyor.
Ah, ah, ah!
Nereye kıracık? Ay ben şuraya geçeyim. Evet burası benim.
Bu tarafa çevir Nasya, bu tarafa.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben onu elime alayım.
Elini al da göster bize hadi.
Ay çok
Elini al.
Eline alayım da sana çevireyim de zıplasın sana. Oh çok güzel intikam alacak. Gel.
Hemen kaçarım.
Ay!
Hemen kaçarım. Hemen kaçarım.
Aa!
Stres olma, stres, stres.
Çok tatlı ama değil mi?
Zıplama benim yüzüme sadece zıplama.
Seni yerim, yerim, yerim.
Yok, yüze zıplamıyor. Öyle bir alışkanlık.
Kurbağa yener aslında.
Yüksek zıplıyor ya.
Yüze zıplamıyor ya.
Wow, buraya gel.
Bunun ismi ne olsun ya? Ali nasıl? Dur dur çok dokunma Ali dur. Ali dur.
Dur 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 dur.
Oy.
Nasıl dikensi mi üstü?
Zıplasın bir bakayım. Oraya kadar gidebilecek mi?
Az önce zıpladı zaten. Yeterince zıpladı.
Hadi zıpla. Hadi zıpla.
Zıpla.
Çok güzel ya.
Kurbağa kanadı nerede?
Hadi şey yapmayalım. Bence onu hemen göle götürelim.
Evet evet. Hadi hadi göle götürelim onu ya. Göle götürelim.
Çünkü o şey ıslak durması lazım.
Ama merak etmeyin, ben onu sineklerle besledim. <laughs> Biliyorsunuz geleni yediriyorum, doyuruyorum, öyle gönderiyorum.
Evet.
Misafire iyi bakarım.
Dur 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 dur.
Hadi bakalım.
Dürtme dur.
Bana şöyle elini al.
Ay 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 hep bana bakıyor. Gelen hayvan zaten gözüme bakıyor her zaman.
Evet, evet. Yılan da öyleydi değil mi?
Evet yılan da böyle e, şey üstüme şey yaptı yaptı sonra tam gözüme bakıyor.
Merhaba der gibi değil mi?
Araba.
Ne bileyim bilmiyorum.
Aşk oldu aşk.
<laughs> Bu kurbağanın ismi ne olsun ya? Kurbağaya da bir isim verelim hadi. Herkes bir isim versin bu kurbağaya.
Hmm.
Yeşil kurbağa, yeşil kurbağa, kuyruğun nerede?
Yanaştır mı kamerayı? Gözüküyor mu? Güzel.
Göstereyim daha yakından göster.
Jordan.
Bakın şöyle.
Jordan.
Hadi kurbağa size görüşürüz diyor.
Jordan.
Kuyruğum yok, kuyruğum
Olmuş
Bir dakika.
yok.
mu Jordan? Jordan.
Jordan mı?
Merhaba.
Jordan.
Ha, Ali buna Jordan diyor. Michael Jordan. Çok iyi zıplıyor.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Taçım vereyim mi sana taçım?
Taçı, taçı vereyim.
<laughs>
Dur bir deneyelim.
Şey göle gidiyorsun ya.
Ya çok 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 uslu durdu. Çok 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 uslu durdu.
Göster göster.
Daha yere zıpladı.
Evet, yere zıpladı.
Yere zıpladı şöyle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi bu tarafa doğru gelir o.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi bu tarafa doğru gelir.
Babası sana doğru gönderiyorum onu.
Bak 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 bak.
Sana doğru gönderiyorum onu, gönderiyorum sana doğru.
Bak. Bak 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 bak. Bak bana doğru gelmeye başladı. Şimdi kurbağayı yakalayacağız.
Evet.
Yakala kurbağayı. Hop.
Hop. Hop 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 hop.
Yakala. Vallahi bana gelecek ha.
Tamam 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 tamam. Kutuya verin lütfen, kutu verin. Onun, onun kutusu verin.
Onun kutusunu vereyim. Tam kutusunu veriyordu bu arada, çekemedim. Ha. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Ah!
Bir dakika, çünkü orada oraya girerse yandık.
Yakaladın mı? O kadar kaykan, kaygan ki tutamıyor.
Bilmiyorum. Evet.
Heh. Hadi al eline. Al al at. At kutuya, at kutuya, at kutuya at.
Kapatamıyorum aynen.
Heh, kutusuna koydu onu.
Tamam. Aa, beni yüzüme yüzdü. Yoruldum, terledim. Hadi.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Challenge beğendiyse nasıl like bakıyoruz? Adriana kaç bin like bakıyordu işte.
Üç bin like.
Sizi çok seviyoruz, çok seviyoruz. Hadi görüşürüz.
Çok görüşürüz.
Bay bay.
Hadi hadi.
Kurbağayla görüşürüz.
Hadi göle götürelim bunu hadi.
Hadi bay bay.
Kurbağayla görüşürüz.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Bay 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 bay.
Seni çok uyardım.
Dur dur dur.